Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursan kendimi çok iyi hissedeceğim. Bugün siyah bir fincanla size geldim. Fincanımı içtim ve sizin için yorumlamaya başlayacağım. Ve demiş falsız kalma, fala inanma, nedir haliniz çıksın falını. Ve yorum yapmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayınız. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Falcı Anne YouTube'da görebilirsiniz ve Falcı Anne 3'e de destek verin. Geneldir bu. Herkes için bir şey var içinden ve herkes için de uyacak da değildir. Ama ne zaman karşınıza çıkarsan o günün enerjisi olsun. Arkadaşlar fincanı size gösteriyorum. Telefonum orada, ikisi de bana ulaşabilirsiniz. Buradan göz aydınlığınız mışıl mışıl akıyor. Çok güzel yollarda var önünüzde. Bak gördüğün kadar bak yolunuz var. İki kişiyle sarılıyorsunuz. Buradan bir misafir var, bir mahkeme var. Bu mahkeme sonuçlanacak Allah'ın izniyle Eylül'ün 26'sından güzel haberler alabilirsiniz. Allah izin verirsen yüz yüze görüşeceksiniz bir kişiyle. Biri de hastadır, bebektir, doktora götüreceksin. Bir kapıda şifadır, biraz sanki üşütmüş ama vantilatörün önünde ya da klimanın önünden olabilir. Buradan hayırlı bir kapı sizin önünüzden maddi durumdan açılmış. Yüz yüze görüşüyorsun bir kişiyle. Biri oturmuş bu kapının ortasından elinden geleni çalışma yapıyor. Ve kimseye muhtaç olmasın, kimseye şey olmasın, kimseye yük olmasın. İki parça sıkıntınız da var, atıyorsunuz. Buradan yüz yüze görüşme gene oluyor. Ve önünüz açıktır arkadaşlar. Bu sonbahara kadar güzel bir iş başarırsın. Ama işe giriyorsun ya da işin var yükseliyorsun. Bu da belli değil. Ama olacak bir yolculuk yapacaksın. Ama sanki vapurla gemi ile gideceksiniz. Ve bir bayrak elinizdedir. Bir yerden güzel haberler alabilirsiniz. Bir kişi boşanmak istiyor sanki boşanamıyor. Ne yapsın sanki artık bir engel var önünden bir türlü boşanamıyor. Can sıkıntısı yaşıyor, psikolojik bozukluğu. Bir de ayrı oturuyorlar da ama bu kişi ona baskı yapıyor, sanki tehdit ediyor. Bir tehdit altındadır.
Canım sanki bir yere oturmuşsun, diz çökmüşsünüz. Biri de aynı sizin gibi diz çökmüş. Bu kişi erkektir sizin karşınızda. Bu sanki bir de bir bayana bir de bir erkek ikisi karşılıklı dua ediyor. Bir fırsat elinize geçecek, hayatınızın şansını yakalarsınız. Çok bereketli, bir mutlu bir döneme geçeceksin. Zengin ve yönünden yükselme olacak Allah'ın izniyle. Çok gözyaşı dökmüşsünüz canım. Biri sizi iklemlerde bırakmış, biri sizi üzmüş. Güveninizi sarsmış gibi görünüyor. Çok size zorluk yaşatmış. Güveniniz, inancınız, sevginiz çok azalmış. Yani artık sizi ikilemlerde bırakmış. Biraz su içiyorum. Kusura bakmayın. Bunun için her zaman izin söylüyorum. Özür dilemek büyük olsun, küçük olsun, gerçekten insan bir şey yaptıysa karşıdaki kişi saygı ile, saygı için onu bir şey, yani biliyorum bu kadar binlerce insan beni izliyor. Onlar için su içiyorum, özür diliyorum. Ben bunlardan sanki biliyorsun onların huzurunda sanki hatalı bir şey yapıyorum. Onlardan izin alarak içiyorum. Yoksa ben özellikle ego insanlardan sevmiyorum. Ben çok zengin bir hanımefendiydim. Eşim çok zengindi. Bir gün bir gün ben hep fakirlere çok sevdim. Destek oldum. Dört elle sarıldım. Şimdiye kadar da hiçbir zaman bir egom olmadı. Her zaman Allah'a şükür şimdi iflas ettik. Tamam ettik, herkes iflas ediyor. Bir diyor ki önemli sağlıktır. Ve bu normaldir. Kaybedersin, kazanırsın, sağlık olsun. Mala gele, şey cana geleceğine mala gelsin. Arkadaşlar bir haber var diyor he. Bir dilden diyor ki bizi hegite berda bir nekebe. Bıraktıysa arkana düşme. Yani geçti, ben arkana düşersen düşmesen gitti. Sağlık olsun. Arkadaşlar ondan özür diliyorum. Ben çünkü görmemiş kişiler yeni böyle ne bileyim sonra da görmeler özür dilemeyi de bilmez. Saygı da bilmez. Sevgiyi de bilmez. Sade kendini beğenmiş olur. Ama Allah'a şükür ben geçmişten şimdiye kadar görülmüş kişiyim. Ben özür dilemeyi de biliyorum. Saygıyı da sevgiyi de dört dörtlük veriyorum. İnan ki genç olsun, yaşlı olsun, nasıl olsun herkese aklına göre ben yürüyebilirim. Ben ikiz burcuyum. Herkese göre de kafam uyuşuyor.
Buradan B ile T harfi olanlar, bu karakter gerçek sinsi, zeki, sessiz, kıskanç ve böyle bir kendin işini iyi bilen kişiler karşınıza çıkmışsa ya da çıkıyor ve aniden sizin karşınıza çıkmış. Kendin hayatına düzgün şekilde yani ne istediğini bilen biri. Sen de zor karaktersin. Kendini biliyorsun. Sanki bir kolay kolay kimseyi hayatına alamıyorsun. Hayatına kimseyi de kolay sevemiyorsun. Ama gene öyle biri karşına şansınıza çıkmış. Ve şansına çıkmışsa kader utansın demişler. Kaderimizde ne var? Ateştir. Burada elimizi sokmayalım. Rabbim dememiş. Git elini sok oraya. Biz kendimiz iyisini kötüsünü seçmek zorundayız. Kötüyse bileceğiz, iyiyse bileceğiz. Ama biz bazı zamanlarda diyoruz ki valla kaderimizde var. Kaderimizde Rabbim dememiş bunu yap. Biz kendimiz bunu yapıyoruz. Bir kişi sanki işin içinden çıkmıyor, sanki dardadır, üzüntülüdür ve huzura kavuşacaksın, bu sıkıntıdan çıkacaksın. Arkadaşım, büyük aydınlık var. Maddi durumda çıkacaksınız. Borcunuz var, borcu vereceksin. Olmayacak bir şey olacak, sürpriz gibi. Sürprizler gelecek, büyük sürprizler sizi bekliyor. Ve Ağustos'ta çok güzel sürprizler hayatınızdan olur. Kalbin çok temizdir canım. Temiz kalbim var. Bir de sanki böyle beklendiğin zaman gelecek. Ve tesadüf bir şey olmayacak. Ve sanki dengesizlik var aranızda senin bir kişi biliyorsun. Bir yük omuzundan var. Zorluk yaşayan bir erkek var. Canını sıkmışsın. Çok üzülüyorsun. Neden? Biraz başın ağrıyor canım. Bir nazara gelmişsin. Bir haber alıyorsunuz. Bu haber de size iyi gelir. Bir yoldan gelecek bir var. Bir haber de parayla ilgili sanki kredi çekeceksiniz. Sıkıntılarım bayağı var canım. Geçecek yani. Kalmayacak. Ve yüklü bir ödeme önünüzde. Ama bitecek bu. Allah'ın izniyle. Bir sıkıntı, bir ortam var, hoşuna gitmiyor. Oradan çıkacaksın gibi. Bir de bir döneme geçeceksin. Buradan bir şey alacaksın. Ev olabilir, araba olabilir gibi alıyorsunuz yani.
Biliyorsun Ağustos'ta iki haber alacaksın. Bu iki haber sizi çok mutlu edecek. Birdenbire hiç aklından olmayan bir haber alıyorsun gibi. Bu parlak haber bir yüzleşme var. Karşı kişiyle gözyaşı tutamayacak gibi yaşayacaksın yani. Ve gözünden sanki görüşmeden bir kişiler gelecek. Yakın çevrede iki kişilerin sanki bir resmen bir maskelerini düşüreceksin ve hayatın düzene sokacaksın. Her şey senin istediğin gibi olur. Seni yoran ilişki bitiyor ve kalbin huzura ulaşacak. Bir de diyorsun kim var kim yok düşünüyorsun. Biri var. Biri oturmuş gene sizi düşünüyor ve acaba ne oluyor? Bir düğün var. Bu düğün Allah'ın izniyle sonbahara kadar. Kafan çok karışık. Kalkamıyorsun bu sıkıntıdan. Bir erkektir yani. Biliyorsun canım. Bazı şeyleri çözmeye çalışıyorsun. Sessiz olma, sinirli olma, sessizlik, sabır, sabır. Bütün sıkıntılar atacaksın canım. Muradın olacağını gösteriyor ve her şeyi çözülecek. Biraz daha bekleyeceksin ve kısmetler arka arkaya geliyor. Göz aydınlıklar var. Çok düşüncelisin. Bu düşünceler kafanızı yormazsın. Sorular, aydınlıklar görünüyor. Ve buradan da bir anahtar var. Beklendin bir anahtar belki uzun süre olabilir ama bu anahtar yani senin hayatından sevinecek haberler alacaksın canım. Yani gelecek bu size sonunda. Bir hasta haberi alıyorsun ama üzülüyorsun, sıkıntı ediyorsun ama güzel şeyler olacak ve kafan rahat olacağını gösteriyor. Allah'ın izniyle sevgi bekliyorsun, sevgi de oluyor. Biri seni sevecek ve sana dürüst biri. Bir sürü sorular var. Bir görüşme var. Bu görüşme bu kişiyle güzel bir yerlere gideceksin. Sıkıntılar atacaksın. Biraz dertlisin bu aralar. Bu biraz bir güç var. Ve bu güç sizi mutlu edecek. Allah'ın izniyle güzel şeyler başlayacaksın. Yani başaracaksınız. Bir de bakalım bir su içelim arkadaşlar. Gene sizden özür diliyorum. Çok su içiyorum.
Diyeceksiniz falcı anne ne kadar su içiyorsun gerçekten. Ne yapayım? Sıcaktır. Aşırı derece sıcak. Güzel bir karar vereceksin. Biliyorsun bir sabır ediyorsun. Bu sabır Allah'ın izniyle. Yani önünüze sizin için daha iyi olur. Biliyorsun çünkü sabır ederseniz çok iyi. Ve bu sabır önünüze gelecek. Mutlu da olacaksınız. Arkadan. Bir para evinize geliyor. Bir de bir taç başına takıyorsun gibi bir sanki bir şey alıyorsun. Ve burada bir aslan var. Yük sanki o yükü indiriyorsun ve güzel gelecekler sizi bekliyor. Temiz bir kalabalığa gireceğiz. Bu temiz kalabalık mutlu düğün olur, dernek olur. Yani sevici bir şey yani. Bir sanki bir eşya topluyorsun, sıkıntılardır. Atıyorsunuz. Büyük bir sevinç alacaksınız canım. Sevinç gözyaşlarınız var. Bu neyse. Bir de ve soruların aydınlığa çıkacak. Fazla göz var sizin üstünüzde. Göze gelmiş. Beklentin gibi olmamış ama güzel şeyler olur. Bir deveniz yüklenmiş eşyalar bir yere bir yere taşınıyor ve bir anahtar da oluyor. Ve göz aydınlığınız var, sevinçleriniz var canım. Biraz sıkıntılar var canım. Bu sıkıntı süreçler geçecek canım. Allah'ın izniyle. Özellikle bu aradır. Yaşadığın bazı sorunlar yaşıyorsunuz. Bu sorunlar yani bunun yüzünden ve bitecek Allah'ın izniyle. Bir erkek görünüyor. Bu erkekten yanı zorluklar, sıkıntılar çekişmiş, çekmiş görünüyor. Bu erkek psikolojikle ve yani sevgisini gösteremiyor size bir durumda görünüyor. Bu kişinin isminden E ile K, U, L kişiden olabilir. Karakter ne istediğini bilen bir erkektir.
Dönem dönem sanki sorun, sıkıntı ciddiyle bir kendisiyle alakalı bir sorun yaşıyor. Yani bir aranızda bu sorunlar bunlar atlatacak, bitecek. Bu kişi fazla sanki sizi üzmüş ve zor karakterli bir kişidir canım. Bir erkektir bu. Bir fincanın içinde arkası dönük, yani sanki bu bayana küsmüş. Ama gene dönecek ve bir konuşacaksınız. Bir karar alıyorsunuz. Bu kararın arkasında yani artık rahatlama olacak sizden canım. Bu kişiyle ilgili sanki her şey açığa çıkacak, bileceksiniz canım. Özellikle fazla fazla sanki mücadele veriyorsun, üzülüyorsun, sıkıntı ama bir erkek orta yaşlı seninle dua eden, senin için dua eden bir erkek var. Gelmek istediğin biridir bu kimse. Bu erkekle alakalı ayaklarını tutmuşsun. Sanki maddi ya manevi istemiyorsun gitmesini, arkasını tutuyorsun. Bazı konuşmalar var. Bu konuşurlar sanki iki kişi daha sizin yanınızdadır. Ve artık konuşmalar ve sorunlar oluyor. Bir de bir yakından bir gözyaşı yapmışsınız ve isminden su ne ile A harfi olabilir canım. Size sıkıntı veren bu kişi size söyleyebilirim. Bir de sizin şimdi sizin tabağınıza bakıyorum. Bazı şeyler yoruna koyuyorsun, sorunlarını çözüyorsun, hayatını düzene sokuyorsun. Biraz zamana ihtiyacın var, aniden olmaz. Yani beklemede kalmışsın, sanki toparlayacaksın. Allah'ın izniyle kafan karışık, ruhsalca biraz kendini iyi gösteren bir kişi var. Ve buradan da bir mutluluk olabilir canım. Bir de canım size söyleyebilirim buradan da Bir sana söyleyeceğim şeyi ve kurşun dök kendine, oku üstünüze, baya göze geliyoruz, nazara geliyoruz, sıkıntılar oluyor. İstediğimiz gibi eksik kalıyor. Eksiklerimizi tamamlanmıyor. Dileklerimiz yarıda kalıyor. Dışarı çıkarsan nas falak okuyun sürekli. Biri geldiği zaman pek fazla güvenmiyorsan, enerjisi size iyi gelmiyorsa biraz başınızdan tuz böyle gezdirin. Ateşe koyun. Ya Rabbim bize nazar değene ona geri çevirsin. Bu tuzu ateşe koyabilirsin, tüpün üstüne koyabilirsiniz. Size çok iyi gelir. Arkadaşlar yani bazı şeyler var. Birbirimize göstermeliyiz. Belki siz benden daha iyi biliyorsunuz, bilgilisiniz. Ama gene söylemek istiyorum. Herkese faydalı olmak isteyen bir insanım inan ki. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.